Yapacağınız görüşmeler güvenliğiniz için ses kayıt sistemine kaydedilecektir.
İyi günler, ben Özge. Nasıl yardımcı olabilirim?
Özge Hanım merhabalar. Ben
Merhaba.
Ankara'dan Ebru Beren. Ya benim bir şikayetim olacak sizden, onun için aradım.
Tabii hanımefendi. Ebru'ydu değil mi isminiz?
Evet, Ebru Beren ismim.
Ebru Hanım, teşekkür ediyorum. Buyurun, şikayetinizi belirtir misiniz?
Hı hı. Bu İsrail'in Gazze'ye yaptığı katliamlardan dolayı İsrail'i boykot ediyoruz ve İsrail mallarını reklamlarda izlemek istemiyoruz. Bu konudan çok rahatsızız Özge Hanım.
Talebinizi oluşturacağım. İsrail'in Gazze'ye yaptığı katliamdan dolayı reklam olarak kaldırılmasını istiyorsunuz, değil mi?
Evet, çok rahatsız oluyoruz. Sürekli reklamlarda dönüyor. Özellikle Kanal D, Samanyolu gibi sürekli dönen kanallar bunlar. Hani elimizden bir şey gelmiyor. En azından bu reklamların kaldırılırsa çok mutlu olacağız.
Anladım. Peki, talebinizi bu yönde oluşturacağım.
Çok teşekkür ederim. Özellikle de Algida, Coca-Cola, Magnum ve Cornetto gibi markalar. Bunun da altını çizerseniz.
Algida, Coca-Cola,
Magnum, Cornetto.
Magnum ve Cornetto.
Evet, yani bunun yanında Pepsi gibi ürünler de var ama özellikle bu dört reklamdan çok rahatsız oluyorum.
En son hangi kanalda izlediniz reklamı?
En son Kanal D diye hatırlıyorum ama Samanyolu ve Kanal D de olabilir çünkü en fazla dönen kanallar.
Peki, Samanyolu olarak da talebinizi oluşturacağım Ebru Hanım. Bildiriminizi okuyorum size. İsrail Gazze'ye yaptığı katliamdan dolayı reklamların kaldırılmasını istiyorum. Elimizden bir şey gelmiyor. En azından reklamları kaldırılsın. Algida, Coca-Cola, Magnum, Cornetto vesaire gibi reklamlar.
Evet,
Bu şekilde talebinizi oluşturuyorum. Onaylıyor musunuz?
onaylıyorum.
Teşekkür ediyorum. Talebiniz oluşturuldu. Ebru Hanım, 3 kısa sorum olacak istatistik bilgi olarak yaşınızı öğrenebilir miyim?
25 yaşındayım.
Eğitim durumunuz?
Üniversite.
Mesleğiniz?
Gayrimenkul danışmanıyım.
Teşekkür ediyorum. Talebinizi oluşturuyorum. Kanal D ve Samanyolu TV olarak aradığınız bize bilgilendirdiğiniz için teşekkür ediyoruz Beren Hanım.
Evet.
İyi gün, özür dilerim Ebru Hanım.
Ben de çok çok teşekkür ederim Özge Hanım.
İyi günler dilerim.
Teşekkürler.